Canan'ın koltuğu 21 numara. Şuraya Canan yazalım. Aylin ve Ferhat'ın koltukları yan yana. Aylin ve Ferhat'ı 19-20'de seçebiliriz. Veya Canan'ın yeri değişmemek şartıyla 22-23'te seçebiliriz. Veya yine Canan'ın yeri değişmemek şartıyla 23-24'te seçebiliriz. Derya ve Ercan yan yana olacak. İlk durum için Derya ile Ercan şurada olabilirler veya 23-24'te olabilirler. Tabi unutmadan söyleyeyim. Aylin ve Ferhat yer değiştirebilir. Aylin ve Ferhat yer değiştirebilir. Aynı mantıkla Derya ile Ercan da yer değiştirebilir. Bunu unutmayalım. O zaman ilk durum için Bahar şuraya, ikinci durum için de Bahar 22 numaralı koltuğa kalacak demektir. Bahar ve Ferhat'ın koltukları yan yana değildir demiş ya. Ayrıca Derya ile Ercan'ı yan yana koymam gerektiğinden, bakın Derya, Ercan buraya konulacak olursa buraya mecburen Bahar kalıyor. Ama işte şu bilgi ihlal edilmiş oluyor, gördünüz mü? Tamam. O zaman biz gelin şu ikisinin yerlerini değiştirelim. Artık buradaki Ferhat ve Aylin için yer değiştirme söz konusu değildir. Ama şu D ve E yine yer değiştirmekte özgürdür. Son durum içinde Derya ile Ercan yan yana kalacak ya. O zaman Derya ile Ercan'ı yine 19-20'ye yazmaktan başka şansım yok. Yer değiştirebilirler. Bahar da mecbur 22 numaralı koltuğa kalacaktır. Şimdi sırayla öncülleri inceleyelim. Ercan'ın koltuğu 19 numaralı koltuktur. Bakın şuradaki yer değiştirmede evet bu mümkün olabilmektedir. Bize neyi sordu? Kesinlikle yanlış olanı sordu. Bu doğru olabiliyor. Bahar 22 numaralı koltukta olabiliyor mu? 22 numaralı koltukta Bahar olabilmektedir. Evet. Derya'nın koltuğu 24 numaralıdır. 24 numaralıdır. Şuradaki yer değiştirme gerçekleşmiş olursa 24'te Derya'yı görürüz. Bu da doğru. Aylin ve Bahar yan yanadır. Bakın şurada Aylin ve Bahar yan yana olmuş. Dolayısıyla bu da mümkün. Ferhat ve Derya'nın koltukları yan yanadır. Bu dizişlerin hiçbirinde Ferhat'la Derya'yı biz yan yana göremiyoruz. Bu kesin yanlıştır. Doğru cevap E seçeneğidir.
Canan'ın koltuk numarası 21. Şuraya Canan yazalım. Ercan'ın da koltuğunun 22 olmasını istiyorum. Devamında Derya ile Ercan yan yana olacak ya, o zaman şuraya Derya yazmak zorundayım. Ve Aylin ile Ferhat yan yana olacak. O zaman Aylin ile Ferhat'a şuradan başka yer kalmıyor. Tabii yer değiştirebilirler. Bahar'ın da tek seçeneği kaldı. O da 24'te olacak. Diyor ki hangilerinin koltuk numarası kesin bilinmektedir? Bakalım. Bahar kesinlikle kaç numarada? 24 numarada. Bu biliniyor. Derya kesinlikle 23 numarada. Bu da biliniyor. Ancak Ferhat için bakın şurada yer değişikliği mümkün ya. Kesin 20'dedir diyemem. Dolayısıyla buna eksi koyuyorum. Doğru cevap B seçeneğidir. F odasına ulaşacak şekilde şu yolu izlersek dördüncü kapının numarası ne olur? 1, 2, 3, 4. Evet, şu 4 olur. 4 olur. 6. kapının numarası da 5, 6. O da 6 olur. 6. kapıda 6 olur. Bu durumda toplamda 10 olarak en küçük değerine ulaşır. Doğru cevap C seçeneğidir. Daha küçük ölçekli bir soru düşünelim. Mesela 5'e 3'lük düşünelim. Önce şuna basalım. Dolayısıyla satırı ve sütunu kırmızıya boyanmış olsun. Ardından şuna basalım. Bunlar ve bunlar kırmızıya boyandı. Son olarak da şuna basalım ve şuradakiler kırmızıya boyanmış olsun. Bakın örneğimiz 5'e 3'lüktü ve 3 kere de bu işi bitirmiş olduk. Şimdi bir de 6'ya 5'lik düşünelim mesela. Önce yine şu köşedeki maviye basalım. Şunlar kırmızıya boyansın. Şuna basalım. Şunlar kırmızıya boyansın. 2 oldu. Şuna bastık. Şunlar kırmızıya boyandı. 3. Şuna bastık. 4. Ve şuna bastık. 5. Burası 6'ya 5'likti ve 5 kere de biz bu işi halletmiş olduk. O zaman artık çok açıktır ki 60'a 40'lıkta da az olan sayı, yani 40 kere de kırmızı renge dönüştürme işlemini tamamlamış oluruz. Doğru cevap B seçeneğidir. Kitap 4 sayfalık olsaydı şurada 1, şurada 2, şurada 3 ve şurada 4 yazardı.
Ve 4 ile 1'in toplamı ya da 2 ile 3'ün toplamı yani 5 sayfa sayısının bir fazlasını verirdi. Öyleyse sayfa sayısının bir fazlasını biz sorumuz için şu ikisinin toplamından veya şu ikisinin toplamından 105 olarak söyleyebiliriz. Buradan sayfa sayısı 104 bulunur. Doğru cevap B seçeneğidir. Şu anki toplam ağırlık 80. 5 ağırlıktan ikisini de ekleyeceğim. Eklenenlerin ağırlığını bilmiyorum. Sonuç olarak dengeye getirebilmek istiyorsam bunun sonucu çift olmalıdır. Bunun sonucu çift olmalı derim. Peki buna uygun ikilileri nasıl seçerim? 5, 45 olabilir. 5 ile 45 diyorum. 5 ile 45. Peki 10 ile 20, 10 ile 30. 10 ile 20, 10 ile 30. Başka? 20 ile 30. 20 ile 30. Sanırım başka durumda yok. Peki bunların hepsi bizim için uygun mu bir bakalım. Önce 5 ile 45 durumunu düşünüyorum. Yani şuraya 5'e 45'i yazdım. Dolayısıyla toplam ağırlık 80 artı 50'den 130 oldu. 130. O zaman kefelerde 65'e 65'lik bir durum oluşmalı. Şunu 65'e tamamlamak için buradaki 25'i A tarafına almış olurum. Yani şu durum uygun bir durum olacaktır. Peki ikinciye gelelim. Bu 5 ile 45'i artık kafamı karıştırmasın diye silmek istiyorum. 5 ile 45'i kafamı karıştırmasın diye silmiş oldum. Peki sırada hangisini deneyecektim? 10 ile 20'yi deneyecektim. Şuraya 10, şuraya 20'yi yazınca toplam ağırlık 110 oldu. Bunun da kefelerde 55'e 55 olması halinde dengesi söz konusu olacaktır. Şu 40'ı 55'e tamamlamak için 15'i almam yeterli olur. Yani bununla da istenen gerçekleştirilmiş oluyor. Peki sıradaki 10 ile 30 yine şurayı silelim ki kafamız karışmasın. Sıradaki 10 ile 30'du. Hemen yazacağım sizinle birlikte. 10, 30. Bu durumda toplam ağırlığımız ne oldu? 80'e 40 ekledik 120. Yani 60'a 60 olması lazım. O zaman bu 40'ın yanına 20 gitmesi lazım. Hani burada 20 var mı? Yok. Dolayısıyla bu bizim için uygun bir durum değil. Bu bizim için uygun bir durum değil. Buna eksimizi koyduk. Ve yine kafamızı karıştırmaması için hemen şu kısmı da ne yapıyorum? Siliyorum.
Son durumu düşünecek olursam, son durumda 20 ile 30'du değil mi? 20 ile 30'du. Hemen şuraya 20, şuraya da 30 yazalım. Yine toplam 80 artı 50'den 130 olacaktır. Yine 65'e 65 şeklinde kefelere konursa denge söz konusu olur. Şunu 65'e tamamlamak için yine bu 25'i alıp A kefesine götürmek yeterli olacaktır. Yani bu da uygun bir durumdur. Bu durum kaç farklı şekilde gerçekleşir? 1, 2, 3 farklı şekilde. Doğru cevap C seçeneğidir. Dolu bataryayı 100 birim olarak düşünelim. Uçak modunda kullanıldığında şuradaki 40 birim kullanılmıştır ya, 18 saatte bu kadar kullanılmış. O zaman saatte 40 bölü 18, yani 2 ile de sadeleştirirsem 20 bölü 9 birim kullanılıyor demektir. Benzer olarak sadece konuşma yapıldığında gördüğünüz üzere 60 birim kullanılmıştır. 4 saatte bu olmuştur. O zaman saatte 60 bölü 4 yani 15 birim kullanılır deriz. 4,5 saati konuşma yaparak geçirdiğimizde bataryadan gidecek birim ne olacaktır? 4,5'la şuradaki 15'i çarparız. 67,5 birim kullanılacaktır. O zaman internet için bu sürede kullanılan miktar, unutmayalım şurası 80 birimdi. 80'den 67,5'u çıkarırsam 12,5 birim olacaktır. Dediğim gibi 4,5 saatte olduğuna göre saatte tüketilen 12,5 bölü 4,5'tur. Saatte bu kadar tüketilir. Saatte diyelim. Evet, 1 saatte bu kadar tüketilir. Hatta 125 bölü 45, 5 ile de sadeleştirip 25 bölü 9 şeklinde de söyleyebilirim. Sorumuza dönelim. 1,5 saat hem konuştuk hem interneti kullandık. 1,5 saat. Bir kere konuştuğumuz için saat başına 15 birim harcayacağız. Artı internet için de saat başına 25 bölü 9 harcayacağız. Peki 4 saat daha konuşmaya devam edeceğiz. O zaman 4 saat yine saat başına 15 birim harcayacağız. Ve harcadığımız toplam miktar 3 bölü 2 çarpı 9 ile 15'i çarptım kaç olacaktır? 135. 25'i de ekledim. 160 bölü 9 oldu burası. 160 bölü 9. Artı 60 diyelim. Burada sanki sadeleştirmeler var. Şurada 80. Şurada da 3 kalacak. O zaman bu işlemin sonucu da 260 bölü 3 birim olacaktır. Yani bu kadar kullanıldı. Bu kadar kullanıldı. Kalan kaç birimdir? Kalan tamamı 100 birimdi, unutmayalım. Tamamı 100 birimdi. O zaman 100'den bu 260 bölü 3'ü çıkarırız. Bu da 40 bölü 3 birim olur. Şimdi kalanı uçak modunda kullanacağız. Ve uçak modunda saatte bu kadar birim harcanıyordu. Kaç saat sonra biteri bulmak için bu kalanı yani 40 bölü 3'ü şuradaki saatte harcanan miktara ne yapmamız lazım? Bölmemiz lazım. Birinciyi aynen al, ikinciyi ters çevirip çarp. Burada da sadeleştirme var. 2, 3. Sorunun cevabı 6 olur. Doğru cevap A seçeneğidir.